Herkese merhabalar arkadaşlar. K Y K burs başvuruları başladı. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. E-Devlet şifrenizle birlikte giriyorsunuz. Daha sonra da orada arama bölümüne K Y K burs başvurusu şeklinde yazdıktan sonra karşınıza çıkıyor ve oraya tıklayarak ve devam edebilirsiniz. Şimdi ilk adım başvuru yapmak. Evet. Başvuru şu şekilde gerçekleşiyor. Hem normal geri ödemesiz bursa başvuru yapmış oluyorsunuz. Aynı zamanda kredi başvurusu da yapmış oluyorsunuz. Burs denilen kısım geri ödemesiz, yani sizin bilgileriniz ışığında size verilmeye hak kazanılan geri ödemesiz bir burs oluyor, bir ödeme oluyor. Diğeri ise kredi oluyor. Kredi ise şu an enflasyona göre artan bir durumum var. Şu an altı yüz elli lira civarında ve almaya başladığınızda ilk üç aylık meblağı bir kere de alacaksınız şeklinde başlayacak. Şimdi burs başvurusu bence kesinlikle yapılmalı. Hani geri ödemesiz, eğer ekonomik durumu buna müsait olmayan herkesin bu burs başvurusunda bulunması lazım. Şöyle ki E-Devlet üzerinden girdiniz, ondan sonra burs başvurusu şeklinde yazıldı. Zaten direkt çıkıyor. Bugün başladı. Başladıktan sonra step step artık ilerleyeceksiniz oradan sonra. Size önereceğim birkaç tane başlık var. Yani dikkat etmeniz gereken başlıklar var. Bir kere kesinlikle ve kesinlikle her bir bilgiyi net ve doğru bir şekilde yanıtlamanız. Çünkü K Y K bursu verirken on on beş civarı resmi kurumdan araştırma yaparak sizinle ilgili yapıyor ve o bilgilerde bir yanlışlık ya da işte doğru olmayan bir şey gördüğünde burs çıkacaksa bile çıkmayabiliyor. Dolayısıyla bilgileri çok doğru step step doğru girmeniz gerekiyor. Bir de hani bunun için bir bankadan şey açmak, hesap açmak gerekiyor mu? Hesap açabilirsiniz. Var olan bir hesabınızı oraya ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda ilerlerken de yine aynı şekilde orada da hesap açma, o an hemen karşınıza çıkan Ziraat Bankası'nın ödeme, yani size ödeme yapacağı banka hesabıyla ilgili zaten orada direkt başvuru yapabiliyorsunuz ve sizin adınıza bir hesap açılıyor. Daha sonrasında eğer birçok başvuru var orada, harçlık bilgisi, işte kredi kartı başvurusu falan, onların hepsini oradan başvurabilirsiniz yine aynı şekilde. Söyleyeceğim en önemli ayrıntı, bilgilerinizi çok doğru bir şekilde girin. Eğer yanlışlık olursa söylediğim gibi zaten sizi alacak olsanız bile alamayabilirsiniz bu bursu. Umarım herkese çıkar ve yani başvuran, gerçekten ihtiyacı olan, çünkü çok var. Şu an okul devam ediyor, kitaplar alındı ve çok ciddi rakamlar kitaplar. Dolayısıyla aile bunlara yetemiyor olabilir ve burs bu konuda ve ileriki okul hayatınızı bir tık, bir nebze olsun rahatlatmak adına size yardımcı olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Sevgiler.